Yakala. Ateş otur. Yat. Kalk. Atla. Pati ver. Pati ver. Pati ver. Pati ver. Aferin oğlum. Şimdi yakala.
Harika ya. Yakalayamadı.
Tamam bu sefer. Ateş. Yakala. Hayvan yapışacak böyle. Ateş. Otur. Yat. Atla. Yakala. Pati ver. Pati ver. Pati. Çak.
<laughs> Ay.
Yakala.
Of.
Yakala. Ateş. Yakala. Ateş iğrenç salyalar akıyor. Bir daha. Atla. Çak. Çak. Çak oğlum.
<laughs> Harika ya.
Ateş bunu da al. Bitti.
Wow.
Kabul.